Canlarım benim, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün değişim çağında Avrupa ve Osmanlı diyeceğiz. Aslında bildiğiniz, duyduğunuz şeylerden bahsedeceğim. Rönesans hareketleri, reform hareketlerini göreceğiz. Basit bir konudur. Bu video bitecek. Ondan sonra bir video daha çekeceğim aynı konuyla ilgili. Sonra senin ödevini vereceğim. Yani bugün ödev vermiyorum, aklında olsun. Hemen başlayalım. Şimdi canlarım, on altıncı yüzyıla kadar Katolik Kilisesi çok güçlüydü. Katolik Kilisesi dediğimiz kilise öyle bir sistem kurmuş ki özellikle Orta Çağ Avrupa'sında skolastik düşünce diye bir düşünce ortaya çıkmıştı. Bilimin, sanatın hiçbir şekilde destek görmediği, önemsenmediği, din adamının dediğinin olduğu bir düzendi. Hatta din adamı bir şey deyince anti bir düşünce oluşturulamıyordu, sorgulanamıyordu. O yüzden kilise çok güçlenirken, zenginleşirken halk fakirleşiyordu ve kullanılıyordu, korkutuluyordu, baskı altında tutuluyordu. E baskı altında bir toplum olunca da oradan bir gelişim bekleyemezsin zaten. Ama Haçlı seferleri yapılınca bu kilise zayıflamaya başladı. Rönesans hareketleri, reform hareketleri, coğrafi keşifler, bu gelişmeler yaşandıkça görüyoruz ki Katolik kilisesinin düzeni bozuluyor. Katolik kilisesi her geçen gün zayıflıyor. Mantığı bu. Peki bu Rönesans dediğimiz, yani yeniden doğuş dediğimiz Rönesans neden İtalya'da yaşandı? Burası önemli. İtalya'da o dönemde siyasi bir birliktelik yok. Yani şehir devletleri şeklinde bir yapılanma var. Bu da baskı ortamının oluşmasına engel oluyor. Şehir devletleri varsa ne olmuyordu? Mesela başkent olmuyordu. Şehir devletleri varsa ne oluyordu? Siyasi birlik, bütünlük kurulamıyordu. Çatışmalar yaşanıyordu. Peki şehir devletleri varsa olumlu anlamda ne oluyordu? Şu oluyordu. Baskı ortamı oluşmadığı için bilimsel, sanatsal gelişmeler daha rahat ortaya çıkıyordu, yaşanıyordu. O yüzden Rönesans İtalya'da başladı. Çünkü şehir devletleri vardı. Çünkü özgür düşünce ortamına uygun bir yapıdaydı. O yüzden İtalya'da başladı. Arkadaşlar bu skolastik düşünce, papa, kilise, din adamı zayıfladıkça özgür insan modeli ortaya çıktı. Hatta hümanizm dediğimiz baskıcı düşünceye karşı bir anlayış ortaya çıktı. Artık akla, bilime ve deneye verilen bir değer var. Tamam mı? Bu anlayış ne demek? Skolastik düşüncenin tam tersi demek. Demek ki skolastik düşünce bilime, sanata karşı duruyor, gelişimine engel oluyor. Ama hümanizm aklı, bilimi, doğayı, insanı, deneyi önemsiyor ve toplumların gelişimine daha uygun bir ortam yaratıyor. Şimdi canlarım, Rönesans neden yaşandı? Bu soru önemli bizim için. Hatta biraz sonra diyeceğim Rönesans'ın sonuçları neler? Bunları çok iyi anlamamız lazım. Yavaşça gidiyorum. Bak, Haçlı seferleri sonucunda İslam dünyasından matbaa öğrenildi. Hatta not alalım mı? Haçlı seferleriyle sadece matbaa değil, kağıt, matbaa, pusula ve barut Bu gelişmelerin hepsi Haçlı seferleriyle Avrupalılar tarafından öğrenildi, Avrupa'ya taşındı. Bak dikkat et. Burada kağıt ve matbaanın kullanılıyor olması Avrupa tarafından Rönesans'a ortam hazırladı. Pusulanın kullanılması ise arkadaşlar coğrafi keşiflerin yaşanmasına ortam hazırladı. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Ben niye kendimi ortalayamıyorum? Şöyle yapmam lazım. Evet. Peki devam ettim. Arkadaşlar Haçlı seferlerinin başarısız olmasıyla skolastik düşünce ne oldu? Önemini kaybetti. Bu yüzden Rönesans başlayacak. Coğrafi keşiflerle zenginleşen bir mesen sınıfı ortaya çıktı. Bilimi, sanatı destekleyen bir sınıf. O yüzden coğrafi keşiflerden sonra ne olacak? Mesen sınıfı Rönesans'ın yaşanmasında etkili olacak. Eski Yunan, Roma ve İslam medeniyetine ait eserler ne yaptı? Tercüme edildi. Bu da Rönesans'ın yaşanmasında etkili oldu. Peki Rönesans'ın ülkelere göre gelişimi. Bak İtalya'da kim? Leonardo da Vinci ortaya çıkmış. Hatta Mona Lisa portresiyle, tablosuyla biliniyor. Bunun dışında Michelangelo, Raphael, bu dört ninja kaplumbağa var ya. Almanya'da Erasmus, Luther gibi isimler ortaya çıkmış. Bu Luther önemli bir isim. Erasmus önemli bir isim. Erasmus programı var. Oradan üniversitede duyacaksınız bunu. İngiltere'de Shakespeare, Fransa'da Montaigne, Polonya'da Kopernik, İspanya'da Cervantes adıyla böyle aydınlar, Rönesans dönemine damga vurmuş isimler ortaya çıkmış. Peki Rönesans yaşanırsa ne olur? Sonuçta deney ve gözleme dayalı pozitif bilimler artık değer kazanır. Skolastik düşünce yıkılır. Skolastik düşünce arkadaşlar bir anda bitmiyor. Aklınızda olsun. Bir anda böyle bu düşünce artık öldü diyemiyoruz. Her geçen gün zayıflıyor gibi düşün. Avrupa'da resim, heykel, edebiyat ve mimari alanda üst düzey gelişmeler yaşanıyor. Eski eserler ve İncil Latince'ye çevriliyor. Bu çok tehlikeli bir şey. Düşünsene, Hristiyanların inandığı inanç değil mi? Hristiyanlığın kutsal kitabı İncil Latince'ye çevriliyor. Kendi dillerine çevriliyor. Bu ne demek? Hristiyanlar artık kendi inançlarını, dinlerini, kitaplarını kendileri okuyup anlayabilecek demek. Bu ne demek? Bu aracıların kalkması demek. Yani artık din adamlarına ihtiyaç duyulmuyor. Adam kendi inancını, kitabını kendisi okuyor ve anlıyor. Kandırılma ihtimali ortadan kalkıyor. Bu da ne olacak biliyor musun? Kilisenin sahtekar olduğunu, din adamlarına güven olmadığının anlaşılmasıyla sonuçlanacak. Bu da ne olacak biliyor musun? Reform hareketlerinin yaşanmasıyla sonuçlanacak. Yani kilise baskısı azaldıkça, kilise sahtekarlığı ortadan kalktıkça ne olacak? Bu insanlar kendi inançlarını, kendi kitaplarını kendileri okuyacak ve yalan söylendiği ortaya çıkacak. Bu da yeni mezheplerin ortaya çıkmasına ve mezheplerin de ortaya çıktıkça çatışmaların yaşanmasına sebep olacak. Yani reform hareketleri yaşanacak. Peki Rönesans'ın Osmanlı'ya etkisi. Canlarım, on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda şimdi bilim, teknik, mimaride ileri düzeyde bir gelişme var değil mi? Bu gelişmeyi Osmanlı görmüyor mu? Aslında görüyor ama Osmanlı bu dönemde çok güçlü bir dönemini yaşıyor. Düşünsene on beşinci yüzyıl bin dört yüzler. Yani Osmanlı İstanbul'u fethetmiş. Doğu Roma'yı yıkmış. on altıncı yüzyıla bakıyorum. Kimler var? Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim. Bunun gibi padişahların olduğu dönemlerde Osmanlı çok güçlüydü. Bazı şeyleri aslında farkında da bu kadarının, hani bu kadarının olacağını düşünüyor ve öngöremiyor. Bir, biraz bu noktada zayıf kalıyor. Zayıf kaldıkça da onlara yetişmek artık imkansızlaşmış. Gelelim reform hareketlerine. Reform deyince arkadaşlar aslında Katolik Kilisesi'nin kurmuş olduğu baskıya, o kurmuş olduğu düzene karşı bir hamledir. Katolik Kilisesi çok baskıcıydı. İnsanlar bunalmıştı. Katolik Kilisesi'nin yalan söylediği, sahtekarlık yaptığı ortadaydı. İnsanlar buna karşı ne yaptı? Reaksiyon gösterdiler ve Hristiyanlığın aslına dönmesini savundular. Bu doğrultuda da bir sürü ne yaptı? Mezhep ortaya çıktı ve mezhepsel çatışmalar yaşandı. Peki reform niye yaşanmış? Hemen bakalım. Katolik Kilisesi Hristiyanlığın özünden uzaklaşmıştı. Kilise giderek zenginleşmiş, buna karşı halk yoksullaşmıştı. Din adamlarına güven sarsılmıştı. Din adamlarının yaptıkları ortaya çıkıyordu artık. Kilise endüljans, yani günahların bağışlanması belgesi. Adamlar var ya, günahlarını, birilerinin günahını silebiliyor adamlar. Müthiş bir düzen kurmuşlar. Yani birisi geliyor senin günahını siliyor. Müthiş bir şey ya. O dönemde gerçekten ben var ya hayranım. Bu kilisenin nasıl böyle bir düzen kurduğuna, nasıl böyle bir ortam oluşturup milyonları peşinden sürüklediğine hayranım. Ve mesela şey de yapabiliyorlar. Böyle şey olur mu? Saçmalık bu falan, hani hiçbir inançta böyle bir şey olamaz. Kimse kimseyi aforoz edemez, dinden çıkaramaz falan dendiğinde de seni mahkemelerde yargılıyorlar. Giyotine çarptırıyorlar. Giyotin de işte öldürme yani. Bu, bu tarz durumlar gerçek arkadaşlar. O şeylerde Orta Çağ Avrupa'sında cennetten arsa vermeler, tapu vermeler falan olayları gerçek. Yani Hristiyanlar gerçekten din adamlarına güveniyor. Tamam mı? Din adamlarının önüne gidiyor. Cennetten arsa alıyorlar. Ve inanıyorlar. Öteki tarafta cennette işte arazilerin olduğuna inanmışlar. Müthiş bir düzen, müthiş bir düzen. İncil'in önce Almanca'ya sonra ulusal dillere çevrilmesi reformun yaşanmasında etkili oluyor. Kağıt ve matbaanın yaygınlaşmasıyla kültürel gelişim ne yapıyor? Sağlanıyor. Bu da reforma ortam hazırlıyor. Arkadaşlar reform düşüncesini Almanya'da Martin Luther ortaya atıyor ve Martin Luther Protestanlık diye bir mezhep ortaya çıkartıyor. Bak bu da yeni bir mezhep ortaya çıkarak, akla bilime dayanan bir mezhep ortaya çıkararak bu düzeni bozuyor aslında ve Martin Luther bu noktada gerçekten bir öncü olmuş. Şimdi geldik reformun sonuçlarına. Canlarım bakın, Katolik mezhep parçalandı artık. Bir sürü mezhep ortaya çıktı. Şöyle renklendirelim. Mesela Protestanlık mezhebi ortaya çıkıyor. Bu Martin Luther öncülüğünde ortaya çıkıyor ve bunun ortaya çıkması zaten aslında düzenin bozulmasında, Katolik kilisesinin çökmesinde Protestanlığın çok büyük katkısı var. Kalvinizm diye bir mezhep ortaya çıkmış. Anglikanizm, Presbiteryenlik ya da Presbiteryenizm diye bir mezhep ortaya çıkıyor. Artık Papa'nın ve din adamlarının saygınlığı azaldı. Katolik kilisesi otoritesini kaybetti. Ee, en önemlisi de bu dönemde eğitim öğretim işleri artık kilise denetiminden, baskısından, kilise ortamından ayrılıyor ve laik bir eğitim modeli Avrupa'da ortaya çıkıyor. O zaman eğitim anlayışında laik eğitim kurumları bu dönemde reformun sonucu olarak ortaya çıkmış. İnsanlar artık Protestanlığın ortaya çıkmasıyla Katolik kilisesinin etkisi, denetimi kaybolunca insanlar artık sekülerleşmeye başlıyor. Yani öteki dünya düzeninden günümüzde yaşadıkları dünya düzenine odaklanıyorlar. Sekülerleşme, yani dünyevileşme ortaya çıkıyor. Tabii bunun bir sonucu olacak. Bu kadar mezhep ortaya çıktıysa bu savaş çıkacak, bu çatışmalar yaşanacak ve Avrupa'da din savaşları ortaya çıkıyor. Bu savaş arkadaşlar Katoliklerle Protestanlar arasında, yani güçlü olanlarla zayıflamakta olanlarla, güçlü olup da zayıflamakta olan Katoliklerle yeni ortaya çıkan Protestanlar arasında yaşanıyor. Ve bu savaş sonucunda bin beş yüz elli beş yılında Augsburg Anlaşması imzalanıyor. Protestanlık mezhebi ve kilisesi Almanya'da artık resmen tanınıyor. O dönemde arkadaşlar Almanya topraklarında Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu var ve Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu Protestanlığın ortaya çıkmasından da rahatsız, güçlenmesinden de rahatsız. O yüzden bu savaş kaçınılmazdı ve sonuçta ne oldu? Protestanlık Almanya'da serbest oldu ve kilise kurmaları artık resmileşti. Almanya bunu resmen tanıdı. Augsburg Anlaşması ile arkadaşlar Almanya'daki prensliklere de istedikleri mezhebi seçme özgürlüğü veriliyor. Yani bu Protestanların lehine bir gelişme. Katolik Kilisesi'nin, Papa'nın çağrısıyla artık Almanya'da böyle Katolik devletler, Protestan devletler, prensipler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani siyasi anlamda da gözle görülür bir şekilde ayrım söz konusu. Böyle devletler ortaya çıkıyor, e, prensipler ortaya çıkıyor ve her birinin mezhebi var. Protestan, Katolik şeklinde ortaya çıkmışlar. Geldik otuz yıl savaşlarına. İnanılmaz bir savaş. Şimdi canlarım, bu otuz yıl savaşları dediğimiz bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında otuz yıl sürdüğü için bu şekilde isimlendirilmiş ve bu mezhep savaşlarında, otuz yıl savaşlarında yaklaşık altı milyon ile sekiz milyon insanın öldüğü söyleniyor. Yani büyük savaşlar. altı milyon ne demek bin altı yüzlü yıllarda? Peki bu savaş neden çıktı? O dönem Kutsal Roma Cermen İmparatoru var. İkinci Ferdinand. Bu adam ne yapıyor biliyor musun? Mezhep birliğini sağlamaya çalışıyor. Augsburg Anlaşması imzalanmış. Protestanlık ortaya çıkmış. Protestanlık Almanya'da resmen tanınmış. Bunun üzerine kalkıp da Kutsal Roma Cermen İmparatoru olarak ne yapıyor? Kendi topraklarında mezhep birliğini sağlamaya çalışıyor. Yani mezhep birliğini sağlamak ne demek? Farklı mezhepleri görmemek, tanımamak demek. Bu savaşın sebeplerinden biri olmuş. Bunun dışında Protestan Alman prensiplerini kendine bağlamaya çalışıyor. Bu da tabii kabul görecek bir şey değildi ve Protestan Alman prensiplerine saldırmasıyla savaş başlıyor. Bu savaşta arkadaşlar Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu İspanya'daki Habsburglarla işbirliği yapıyor ve Protestanlarla savaşıyor. Protestan Alman prenslikleri, Danimarka, İsveç, Fransa, Hollanda, Erdel Prens, bunların hepsi bir arada Protestan Alman prensliklerine destek oluyorlar. Hatta bu savaşta Fransa Katolik olmasına rağmen, bak Fransa Katolik olmasına rağmen Protestanları destekliyor. Aslında bu da şu yorumu çıkarıyor T Y T için. Fransa eğer Katolik olmasına rağmen Protestanlarla Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na karşı savaşıyorsa bu din savaşlarının da ötesine geçmiş siyasi kaygılar taşıyan bir savaştır. Artık siyasi kaygılar da var. Bu devletlerin her biri sınırlarını genişletmek istiyor. Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'nu çökertmek istiyor. Yani bu sadece din savaşı değil, siyasi amaç da taşıyor. Buna dikkat edersiniz. Peki canlarım, sonuçta ne oldu? Sonuçta Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu ikinci Ferdinand önderliğinde bu savaşı kaybetti. Savaş kaybedildikten sonra da zaten Westfalya Anlaşması imzalandı bin altı yüz kırk sekiz yılında. Demek ki otuz yıl savaşlarının sonucunda imzalanan anlaşma Westfalya Anlaşması. Peki bu anlaşmayla ne oldu? Kilisenin dünyevi gücü sınırlanmış oldu. Avrupa'da artık kalıcı olarak Katolik devletler ve Protestanlar devletler kurulmuştu ya. Bunlar kalıcı hale geldi. Uluslararası alanda modern hukukun temelleri atılmış oldu. Şunu da çizelim şöyle. Devletler arası anlaşmalar olacağı zaman papalık onaylıyor bunu. Doğrudur. Evet, ama papaya imza attırılmıyor. Yani papanın o gücü kırılmış oldu. Elinde kalemle kaldı. Yani imza attırılmadı. Bu önemli bir gelişme. Avrupa'da dini etkenlerin yerini modern diplomasi kuralları almaya başladı. Hollanda, Portekiz ve İsviçre gibi devletler bağımsızlıklarına kavuştu. Evrensel imparatorluklar yerine milli monarşiler ortaya çıkmış oldu. Canlarım, unutmuyorsunuz, otuz yıl savaşları mezhep savaşıydı. Bu savaşları Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu kaybetti ve sonucunda Westfalya Anlaşması imzalandı. Kilisenin gücü yeniden zayıflamış oldu. Canlarım, şimdi burada merkantalizm diye bir kavram var. Onu bilmemiz gerekecek. Merkantalizm şu. Zenginliğin ölçütü artık maden miktarı ve para. Önceden ne kadar toprağın varsa o kadar zengindin diye bir algı vardı ya. Artık zenginliğin ölçütü maden ve para olarak ifade ediliyor. Bu da tabii ne yapacak? Sömürgeciliği geliştirecek iyice. Yani bir devletin ne kadar ham maddeye sahip olması, ham madde bakımından zengin olması onun tabii o devlete göz dikilmesiyle sonuçlanacak ve Osmanlı Devleti mesela bu anlayışa göre, gerçekten merkantilizm anlayışına göre zengin bir devlet diyebiliriz. Maden oranı olarak baktığımız zaman üç kıtaya yayılmış bir devlet ve her kıtada önemli madenleri bulunan, her kıtada önemli değerleri bulunan bir devlet. Bu tarz devletler böyle göz dikilen devletler haline gelecek. Şimdi canlarım, bilim devriminden aydınlanma çağına bak. Avrupa'da Rönesans hamlesi ve reform hamlesinden sonra bilim insanları, felsefeciler, düşünürler böyle rahat rahat hareket etmeye başladılar. Aslında yaptıkları işi düşünmeye fırsat buldular.
Ve bunun sonucunda da zaten aydınlanma çağı denilen bir çağ, bir dönem başladı. Aydınlanma çağı ilk olarak İngiltere'de toplumsal değişimle başlıyor. Fransa'da özgürlük hareketine dönüşüyor. Almanya'da ise felsefi temellerine kavuşuyor. Peki bu doğrultuda aydınlanma çağında hangi isimler ön plana çıkıyor? Zaten sen bunların birçoğunu duydun. İnce ince bakalım kim ne yapmış? Mesela Isaac Newton kütle çekim yasasını bularak astronomi ve fizik tarihinde yeni bir çığır açmış. Newton deyince zaten fizik akla gelmeli. Bunun dışında Kopernik güneş sistemini keşfediyor. Dünyanın yuvarlak olduğunu ve güneşin etrafında döndüğünü göksel kürelerin devinimleri üzerine adlı eserinde ispatlıyor. Kopernik deyince dünyanın yuvarlaklığını ispatlayan ve en önemlisi dünyanın güneşin etrafında döndüğünü ispatlayan adam gelsin. Machiavelli, bu adam ilginç bir adam, Hükümdar yani Prens adıyla bir eser yayınlıyor ve hükümdarın siyasi iktidarda kalabilmesi için, yani iktidarını, gücünü koruyabilmesi için gerekirse yalan söyleyebileceğinden, halkı kandırabileceğinden falan bahsediyor ki gerçekten çok farklı ve hala geçerli bir kitaptır. Prens kitabını okumanızı isterim. Thomas More dersem İngiltere'de sanayileşmenin getirdiği sorunlardan etkileniyor. Kant'a bakalım. Arkadaşlar Kant Saf Aklın Eleştirisi diye bir kitap yazmış. Bu kitapta şunu söylüyor. İnsanın aklını başkasının kılavuzluğuna bırakmaması gerektiğini savunuyor. Güzel bir laf. Yani güzel bir düşünce daha doğrusu. Jean-Jacques Rousseau da Toplum Sözleşmesi adlı eseriyle biliniyor. Cumhuriyetçi, ulusal egemenlik fikirleriyle bilinen bir isim. Zaten Mustafa Kemal Atatürk'ün de fikir hayatını etkileyen önemli isimlerden bir tanesi Jean-Jacques Rousseau. Bunun da çok önemli bir eseri var. Toplum Sözleşmesi çok değerli, tüm dünyada bilinen bir eser, öyle söyleyeyim. Canlarım, bugünlük bu kadar. Şimdi diğer dersimizde Osmanlı Devleti'nde değişim, yani değişim çağında Osmanlı diyeceğiz. O kısımdan devam edeceğiz. Ondan sonra o videoda zaten ödevlendirmemizi yapacağız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere.